Sizlerle birlikte takipçimle bir gün geçirdim. 2'yi çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Birlikte takipçimizin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şu an takipçimiz geldi. Hadi çekelim. Evet, merhaba yazıyorum. Merhaba. Evet arkadaşlar, video oyunu yazacağım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz yazdım. İşte geliyorum yazdı. Hadi o zaman bakalım ne yapıyoruz yazacağım. Ona bırakacağım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Göle gitmemizi istiyor. Tamam, göle gidelim arkadaşlar. Evet, göl diyor. Tamam, göle gidelim hadi. Bence mayo giyelim. Göl diyor. Dur, ben mayomu giyip geleyim hemen. Evet arkadaşlar, geldim, yüzüyorum şu an. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, şu an yüzüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yüzüyoruz dediğim gibi. Göl yazıyor <laughs> birlikte. Hemen kayalım. Uuu, çok heyecanlı. Arkadaşlar buradayım şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen Crazy Run'a mı gidecek? Nereye gidelim? Senin evine gidelim. Senin ne? Gidelim mi? Evet, senin evine gidelim mi yazıyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Senin evine gidelim. Evet. Senin evine gidelim mi yazıyorum arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Hadi o zaman gidelim arkadaşlar. Hızlıca. Işınlanıyorum. Heh, burada. Evet, eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada takipçime videoma katıldığı için çok teşekkür ederim. Uuu, çok güzel, çok tatlı arkadaşlar. Kaya kaya gidiyor. Hemen bir like atalım. Ha, biz like atmışız arkadaşlar. Evet. Eve yine girelim. Evet arkadaşlar, girdik bakalım. Sabah da gelmiştik zaten. Aslında giyelim biz de. Arkadaşlar çok tatlı evi var. Wow. Hemen bir gezelim bence. Çok güzel çünkü. <laughs> Çok komik. <laughs> Arkadaşlar çok komik değil miyiz? Evini daha yeni düzenliyor sanırsam ama çok güzel. Aynaya bakıyorum. Wow, sahnesi bayağı bayıldım arkadaşlar. Çok güzel yapmış evini. Şimdiden geliştireceğine yani inanıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şu an buna bineyim. Bay. Wow. Çok tatlı arkadaşlar olmuş evi. Bakalım üst kata da bir. Biraz acele çekiyorum bu videoyu çünkü işimiz var. Wow, bu bebek odasına getirmişti beni. Gerçekten çok güzel burası. Wow. <laughs> Arkadaşlar zıplıyoruz. Şurada kombinimizi şey yapalım. Wow, çok güzel. Evet arkadaşlar. Macunlarla dizel şey yapmış. Wow, çok güzel arkadaşlar. Evini çok beğendim. Bence gayet güzel yapmış. 10'da 10 veriyorum. Ay nerede takipçimiz? Nerede? Nereye gitti? Bakalım hemen. Arkadaşlar şu an burada oturma şey yapacağım. Evet, oturuyorum. Çok güzel. Evet, gülme işareti yapıyorum. Evet, şimdi evin arkadaşlar yavaştan videoyu bitirelim bence.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma, videoma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizlerle de daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumla yazmayı unutmayın. Sizlerle de çekerim arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlar biz biraz fotoğraf çekilmeye de devam ediyoruz. Görüşürüz.